Irak'ta İran destekli milis grupların merkezi hükümeti doğrudan ve açıkça tehdit etmesi, Irak'ta halihazırda mevcut olan güvenlik sorunlarının ve siyasi istikrarsızlığın derinleşebileceği konusunda ciddi bir endişe yarattı. Kısa bir süre önce Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ve Irak Merkezi Hükümeti'nin Sincar bölgesindeki P K K uzantısı Y B Ş'nin bölgeden çıkarılması konusunda anlaşmaya vardığı bir süreçte yaşanan bu gelişme bu bağlamda da önem taşımaktadır. P K K'nın Irak'ın kuzeyinde Türkiye'nin operasyonları ve K D P'nin faaliyetleriyle büyük bir darbe alması, terör örgütünü bir çıkmaza sürükleyerek alternatif arayışına sevk etti. Irak merkezi hükümetinin İran kontrolündeki milisleri denetim altına alma hedefine sahip olduğu bu süreçte, Y B Ş'nin Haşdi Şabi bünyesine katılarak resmi bir güç haline gelebilmesi yönünde bir takım adımlar kendisini gösterdi. Aynı süreçte Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde ortaya çıkan kitle hareketlerinde P K K militanlarının öncü rol oynadıkları ve P K K yayın organlarının bu gösterileri Güney direnişi olarak adlandırması da dikkat çekti. Bu gösteriler sırasında İran destekli grupların P K K militanları ile birlikte hareket ettiği de güçlü bir iddia olarak kendisini gösterdi. Bu durum ilerleyen süreçte tüm tarafların çıkarına olacak biçimde P K K, İran destekli milisler ittifakının daha güçlü biçimde ortaya çıkabileceğine yönelik yorumları da beraberinde getirdi. Bu durum P K K'nın adeta can suyu bulmasını sağlayacakken İran'ın ise Irak üzerindeki nüfuzunu özellikle A B D'ye yönelik olarak bu ülkede taşıdığı rekabet anlayışına hizmet edebileceği değerlendirilmektedir. P K K'nın örgüt tarihi boyunca sergilediği pragmatik ittifak tavrı ve İran'ın bölgesel çıkarları ile milis grupların güçlerini kaybetmeme kaygıları göz önüne alındığında böylesi bir açık veya örtülü ittifakın gerçekleşebilmesi ciddi bir olasılık olarak görünmektedir.